Bugün ben ebeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Roblox Hide and Seek oynuyoruz ve tabii ki Extreme ve bilin bakalım kim ebe?
<laughs>
Ben!
Ve bilin bakalım kim yardım ediyor.
My little sis.
Ben.
Yeah!
Burada çok güzel yerler biliyorum. En sevdiğim şey burası.
Evet arkadaşlar, kanala yeni gelenler ve yeni abone olanlar, yani üç ya da bir kişiden birisine hatırlatmak isterim ki ben ebe olduğumda ya da kardeşim ebe olduğunda birbirimize yol gösteriyoruz ve iki ebe varmış gibi yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Bye.
Ah çok iyi, tamam. İki kişi çekmeceye indi. Şu an gördüm birkaç kişinin yerini.
Söyle bana direkt.
Tamam.
Banko söyle.
Beni, <laughs> beni takip et.
Nereye gizlendiklerini söyle direkt.
Beni, e, beni takip et diyorum.
Ben kaçtım.
Benim kim olduğumu nereden bileceğim?
Bye.
Direkt çık şimdi.
Çıkıyorum. Çıktım.
Şuradan gel tekerleklerin buraya. Buraya.
Aşağıda biri var. Onu alayım direkt.
Buraya buraya. Ha, tamam, okey. Şu tarafa.
Evet.
Şurada tekerlerin oradan şu teleport noktası var. O ben miyim bir saniye?
Evet.
Hayır, o ben değilim.
O değilsin. Tipin farklı. Nasıl zıplayacağım?
Tamam, onu al. Zıpla direkt. Aldın değil mi onu? Şimdi ben geçiş yapıyorum.
Evet.
Oradan çekilirsen.
Buradayım.
Oradan şimdi aşağıya atlayacaksın. Çekmeceye düşeceksin.
Nereye? Şimdi atlayayım mı direkt?
Direkt mi bilmiyorum. Bak şuraya düşmeye çalış bakalım. Oradan sonra bakarız.
Evet, düştüm.
Tamam, çekmece aşağına denk gelecek tam. Atla istersen.
Ve atladım, düştüm.
Direkt atladın. Bir daha yap o zaman. Dur ya da ben şu, şuradan bir bulayım sana.
Ama sen misin? Öldürecektim seni neredeyse.
Hadi be, burada mısın?
Buralara saklanan var mıdır?
Ben o değildim ki.
Şuralara.
Ben o değildim.
Benimle karşılaşan sen değil miydin?
Hayır. <laughs> Öldür.
Bu sen misin zıplayan?
Hayır. Ben şu an çok uzaktayım senden. Tamam mısın?
Evet.
Ben şimdi ben burada arıyorum. Tekerlerin orada saklananlar oluyor. Az önce dediğim şey yapabilirsen süper olur bu arada.
Nerede?
İşte o teleport noktasından çekmeceye iki kişi girdi çünkü. Önce bir sen de gör atlayacağın yeri. Bak şu çekmeceye atlayacağın oradan.
Tamam. Şuradan mı zıplanıyordu?
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Hani?
Yok.
Yes. Neredesiniz?
Teleport noktasına gel.
Nerede söyle bana.
İşte ilk baştaki tekerleğin oradaki yer.
Burası mı?
Ha?
Bura mı?
Aynen. Bak ben de yolun karşısındayım, gördün mü beni de?
Tamam. Evet gördüm.
Tamam, şimdi oradan şey yap.
Geliyorsun sen de buraya doğru.
E, teleport yap.
Tamam. Şimdi buradan aşağı atlayacaksın ama çekmeceye düşebilir misin? Böyle hemen dibinden atlayıp içeri tuşuna bas. İçeri doğru. İçeri doğru. Aa, aa biri varmış zaten, <laughs> öldürdün direkt.
<laughs>
<laughs>
Şansım.
Neyse gel bir daha teleport yap istersen.
Yapayım dur.
Burada başka birileri var mı bulmaya çalışayım.
Nasıl? Dur bir çekmeceye bakayım tekrar.
Sen beni öldür. Ben nerede olduklarını söyleyeyim çekmece harici. Gel öldür beni. Buradayım.
Öldüremem.
Öldür.
Yüreğim el vermez.
Ya git ya. <laughs> ben, ben kendimi öldürtürüm.
Ben gidemiyorum. Teleport yapamıyorum.
Hayır buradan yapılmıyor. Diğer taraftan. Bak şimdi.
Hı.
Nerede olduğunu söylüyorum.
Wait a second.
Gel.
E olmuyor gene. Ha. Söyle yerini.
Ee, şuradan uzun bir yer ama.
Hı.
Buradan gideceksin. Git devam et.
Bir dakikam kaldı çabuk.
Tamam biraz hızlı o zaman.
Dört kişi hayatta. Söyle.
Ee, şu taraftan. Ee, şurada şey var.
Sağ mı sol mu?
Sen de bakabilirsin bak. Bu taraf, bu taraf.
Sağ mı sol mu?
Bu tarafa git. Şu çekmeceymiş. Şununla karıştırdım.
Ee?
Bunun dibinde duruyorlar. Diğer çekmeceyi gördün mü? Diğer çekmeceye git.
Şu şuradaki.
Aynen.
İnşallah yetişebilirim.
Yapabilir misin kırk saniyede? Bak şu kutunun burada oturuyorlar. Atladılar şu an. <laughs> Kaçabilirler. Evet gördün mü? İkisi de orada.
Evet.
Tamam. Biri kaçtı sanırım bu arada. Ha, diğeri de zıplıyor. Diğeri orada. Diğeri bu iç kısımda, diğeri zıplıyor. Heh. Üç kişiymiş hatta.
Oha!
<laughs> Tamam hadi yapabilirsin. Hadi. Koş.
Hadi.
Koş. on dört saniye. Tamam. Bir kişi daha var, kaldı. Tamam. Sarı kız da koşuyor. Diğer kırmızı çekmeceye doğru.
Bitti, yedi saniyem kaldı. Bitti!
Yapabilirsin. Ya aşağı atlasaydın keşke.
Nerede? İmkanı yok. Şu mu?
Şu evet.
El sallıyor bana.
<laughs> Evet.
İki kişi kaldı. Süper bir bebeğim ya.
Neredeyse bitirdik yani.
Evet.
<laughs> Düş.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Benim en sevdiğim haritada Roblox Hide and Seek oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
evet, Şeyda'nın en sevdiği haritaysa tamam. Roblox oynuyoruz. Hide and Seek. Evet, doğru duydunuz. Extreme. <laughs>
<laughs> Yanlış duymadınız. <laughs> Çok komik söyledim.
Anybody in there? Atladım.
Ne tarafa gidiyorsun? Bu sefer yolculuk nereye?
Takocuya gidiyorum. Taka, tokatukaları tako tukalatmaya.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür.
Bu nasıl bir zıplayış ya?
Takı tıkı tı. O yeri sevdin galiba. <laughs> Hep oraya gidiyorsun artık.
Nasıl çıkacağım?
Bilmem ki.
Nasıl çıkılır buraya?
I don't know.
İlk beni yakalayacak şimdi. Heh, çıktım, tamamdır.
O zaman ben de senin yanına gelirim. İki ikimizi yakalamış oluruz.
Woohoo!
Geliyorum yanına. Onur Baba burada hiç sevmiyorum ya. Iiii. Iiii, pis. Kafa oynatıyor bir de. Şurada gizli bir bölme var bu arada.
İt aşağıda.
Ben oraya gidiyorum. İnşallah ilk bu tarafa doğru gelmez. Burada altın var. Gizli bölmeyi görmek ister misin?
Bye. İt yukarı zıpladı. Benim yanıma da gelebilir. Bak diğerleriyle zıplıyor şu an.
Onur Baba'nın orada mı it?
Hı hı.
Aa. Ona da yakın o zaman.
<laughs> Onur'u öldürdü.
Yupi. Sen şu bezelyelerin kaçıncı katındasın? <laughs>
En üstün bir altı. Benim yanıma gelemeyecek ama beni görecek.
Arkana bak bakalım kim var.
Sen mi? Göremedim.
Tam arkanı da.
Göremiyorum.
<laughs> Şu aradayım bak.
<laughs> Hoş geldin.
Bye.
Geliyor mu Onur buraya?
<laughs> Bilmem ki. Onur değil ki eve.
Evet, Onur sandım bir an.
Ha, tepede şu an. Atladı yere.
Hangi tepe?
Yere atladı şu an.
Buraya mı zıplamaya çalışıyor?
Bakabilirsin buradan.
Evet, baksana buraya zıplıyor.
Bakmamayı tercih ediyorsun. Hadi be.
Evet.
Ah, ah, şu an fark ettim. Arkadan atlayalım o zaman.
Hadi gel. Gel atla.
Ama arkadan da direkt gelmez mi şimdi?
Gel şunun arkasına saklanacağız şimdi.
Ben şu bir tane şeyin arkasına saklandım.
Şuradayım ben. Beni takip ediyor. Ama başka birini.
Hayır değil değil, başka biri.
Ben.
Sen evet, dikkatli ol. Ben hedef yanıltayım mı? Koş koş.
Evet.
Tamam gel. Beni de gördü şu an. Ya ben boşuna çıktım şu an, bana gelecek.
Bakayım sen neredesin?
Kaçıyorum. Önündeyim. <laughs> Çok kötü.
Dur. Neredesin? Hangisisin? Dur.
Buyum.
Kaç.
İti takip et. Görmüş olayım ben de nerede tam olarak.
Dur edeyim.
Aa, öldüm. <laughs> Evet.
Sen de mi? Elveda arkadaşlar.
Çok kötüydü.
Kaybettiğimiz tek ve son oyun.
<laughs> Tek ve